Bizler iletişim kurarken korku duyarız. Neyden mi? Karşı tarafı incitmekten, karşı tarafı kırmaktan, karşı tarafa yara oluşturmaktan endişe duyarız. Bu yüzden de bir şeyi hemen aklımıza geldiği gibi ifade edemeyiz. Deriz ki dur, bak ben bunu ona söylersem o ne düşünür? Ben bunu ona söylersem o ne hisseder? Eğer hazır cevap değilsen karşı tarafı fazlasıyla düşünüyor olabilirsin. Karşı tarafı kırmaktan korkuyorsundur. Karşı tarafı fazlasıyla düşündüğün için inceleyip sık dokuyorsundur. Fakat sonrasında ne olur? Karşı taraf seni senin kadar düşünmediğinde sen ona gereken cevabı veremezsin ve gün sonunda ruminasyonların, yani önceki videolarda sana anlatmıştım, zihinsel geviş getirmelerin devam eder. Zihninde keşkelerin yankılanır. Sürekli dersin ki keşke onu şöyle söyleseydim, keşke ona şu cevabı verseydim. Ya ben niye istediğim gibi konuşamıyorum? Falanca ne güzel özgüvenli bir şekilde konuşuyor, kendisini anlatıyor.